Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bugün sizlerle beraber AA oynuyoruz. Level 1'den başlayacağız arkadaşlar. İlk bölümüne başlayalım. İlk bölümü çok kolay. Ve de bazen arkadaşlar böyle 2 level, 3 level birden atlattı oluyor. Gördüğünüz gibi birden 3 atladı. 3. bölümü oynadık. Bu da çok kolaydı arkadaşlar. Evet, 5. Leveli geçtik. 6'yı oynayacağız şimdi. Gördüğünüz gibi biraz daha hızlandı arkadaşlar. Şimdi 8. level oynuyoruz. Gene olmadı ama olacaktır diye düşünüyorum. Tamam. Çok iyi gidiyor. Evet, geçtik 9. bölüme. Yandık. Olsun, kolay bir bölüm. Evet, 11. bölüme geçtik. Olmadı. Oy. Oo. Ama kolay ya. Sıkıntı yok ya. Evet, geçtik gene arkadaşlar. Niye 2 level atlatıyor? Bundan da bir bilgim yok yani. Söylemiş olayım. Evet. Geçtik. Evet, olmaz demek ki. 3 tane atacağız. Evet. 15. bölümdeyiz.
Bazen sessizlik yaşanabilir çünkü konsantre oluyorum. Evet, 17. bölüm. Bunda her yere bir tane mi atıyoruz? Bir deneyelim. Belki yer kalır atarız diyecektim. Ama büyük ihtimal iki tane atacağız. <clears throat> Olmadı. Evet, bir yere iki tane attıktan sonra diğerlerini tek atalım. Ya da böyle tek kenarlara atalım. Baktık kaldı bir iki tane. Onu da doldururuz arkadaşlar. Arkadaşlar bölüm 20 level geçmeye çalışacağım. Büyük ihtimal olmayacak ama deneyeceğim. Evet, bir yere iki tane atmamız lazım. Olmadı. Yine olmadı. Hadi bakalım, İnşallah olur. Şimdi bir tane şuraya atacağım. Evet, bir tane de atamadım. Atamadım ya. Çok üzüldüm. Evet, bir yere daha iki tane atacağız. İki tane ikili boyun geçiliyor arkadaşlar. Gerçekten zor bir oyun. Yani gerçekten zor oyun. Siz bu bölümlerine bakmayın. İleriki bölümleri yani gerçekten zor yani. Evet, büyük ihtimal geçtik arkadaşlar bölümü. Ama büyük ihtimal geçtik dedim. Evet. Şimdi oraya atarsak geçtik. Evet. 19. bölüm. Evet, hızlanıp yavaşlıyor. Ama çok kolay bir bölümmüş. 20. bölüm arkadaşlar. Bu videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Bugün AA'nın 1. bölümünü oynadık. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.